Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Bugün günlerden Sen Çal Kapımı günü. Herkes heyecanla yeni bölümü bekliyor. Sizler yeni bölümü beklerken ben de sizler için setten yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyorum. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videoları seviyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.